Şaka değil, Photoshop değil. Bu gördüğünüz kişi Justin Bieber. 15 yaşında dünyayı kasıp kavuran ve her şarkısı hit olan, gülüşü ve saç şekliyle milyonları kendine hayran bırakan o çocuk yıldız şimdi 31 yaşında ve bu halde. Görenler inanamıyor. Bir insan nasıl bu hale gelir? Tüm dünya şu sıralar Justin Bieber'la ilgili bu soruyu soruyor. Yakın çevresine göre 6 yıldır evli olan Justin Bieber, eşi Hailey ile sorunlar yaşadığı ve evliliği bitme noktasına geldiği için bu halde. Hatta kimi haberlere göre gizlice boşandılar bile ve 300 milyon dolarlık bölüşülemeyen bir servet ikilinin arasını açtı. Kimilerine göre ise Diddy ile gittiği partilerde kullandığı uyuşturucu onu bu hale getirdi. Dünyanın en iyi seslerinden biri olarak kabul edilen bir zamanların çocuk yıldızı şu sıralar 50 yaşında görünüyor. Peki ama neden? Kimseyle görüşmeyen ve oldukça zayıflayan Justin Bieber'ın babalığı kaldıramadığı da konuşulan diğer bir neden. Hatta ağır bir hastalığa yakalandığı ve bunun sır gibi saklandığı da iddia ediliyor. Sebebi ne olursa olsun Justin Bieber'ın bu son hali insana nereden nereye dedirtiyor.